Herkese merhaba. Bugün Avrupa Merkez Bankası'nın vereceği faiz kararı ve Draghi'nin toplantı sonrasında yapacağı konuşma üzerine bir analiz yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere bugün on dört kırk beşte Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı paritenin gün içindeki ve hafta boyunca izleyeceği seyir açısından oldukça büyük öneme sahip. Tabii bu kararın öncesinde açıklanmış veriler bize faiz kararı hakkında fikir sahibi olmamıza yardımcı oluyor. Biraz bu açıdan analiz yapalım. Şubat ayı boyunca gelen veriler Eurozone'da iyileşmeyle birlikte kırılganlığın da olduğuna işaret etmişti. Bloomberg'in kırk bir ekonomistle yaptığı ankette Şubat ayında Eurozone'da enflasyon oranının sıfır nokta yedi olacağı beklentilerine karşılık gelen sıfır nokta sekiz enflasyon faiz indirim beklentilerini hafifletmişti. Çünkü verilere geçmişe dönük bakıldığında gerçekleşen enflasyon verileri Avrupa Merkez Bankası'nın hedeflerinin bir ila iki ay arkasından geldiğini gösteriyordu. Burada önemli olan iki konu söz konusu. Birincisi politika işliyor. İkincisi ise enflasyon verileri hedeflerin yalnızca bir ila iki ay gerisinden geliyor anlamına gelmekte. Bu bakış açısıyla bugün Draghi'nin faizleri değiştirmeme kararını aldıklarını duymamız muhtemel. Bir diğer ilginç husus da Avrupa Merkez Bankası'nın bugün ilk kez iki bin on altı enflasyon tahmini yayınlayacak olması ki bu da veri seti üzerinde bir değişiklik olacağını işaret etmekte. Burada önemli nokta fiyat istikrarı için orta vadede yıllık bazda yüzde ikilik enflasyon hedefi olan hedef Avrupa Merkez Bankası'nın bugün iki bin on altı enflasyon projeksiyonunda yüzde ikinin biraz altında kalırsa faiz indirme ihtimalini önümüzdeki ay için ortaya koyabilir. Burada aklımıza iki bin on altı bugün için orta vadede bir gelecek anlamına mı gelir sorusu takılabilir. Cevabım Draghi açısından evet olacak. Çünkü Draghi Ocak ayındaki toplantıda iki bin on altı için yayınlanacak projeksiyon için orta vade ile ilgili analizlerimiz ve beklentilerimizi Mart ayı başında olan, yayınlanacak olan, e, raporumuzda görebilirsiniz demişti. Enflasyondaki yeterli olmayan yükselişin altında yatan asıl sebebin ücret artışındaki yapışkanlığın çekirdek enflasyonda koordinasyon eksikliğinden kaynaklı yapışkanlık yaratmasından kaynaklanıyor olabilir. Yani fiyatlardaki artış ekonomik gelişmeleri gecikmeli olarak takip ediyor anlamına gelmekte bu. Bu yönden bir ay daha bu tezin doğrulanması beklenebilir. Yani enflasyonda bir yapışkanlık söz konusu mu değil mi diye bu ayda gözlem tercih edilebilir. Tabii A M B'nin üzerinde Japonya örneği ile deflasyon baskısını görmezden gelinmemesi şeklindeki baskı da, e, ve bu baskı üzerinden bu konunun hatırlatanların sayısı da arttıkça Draghi'nin bu konudaki manevra alanında azaldığını söylemek istiyoruz. Ancak iş döngüsünü ılımlı iyileşmenin bir miktar hedefleri gecikmeli olarak takip etmesinden dolayı Draghi bir yapışkanlığın olup olmadığının önümüzdeki ayda test edilmek gerektiğini söyleyebilir. Yani şu aşamada Draghi şu iki gerekçeden birinin arkasında duracak. Birincisi kriz sonrası para politikalarında faiz kararlarında nihai ve kesin göstergenin enflasyon verileri olmasından dolayı.
Düşük enflasyon kaynaklı faiz indirimine gidebilir. İkincisi ise veriler hedefleri iki ay gecikmeli olarak takip mi ediyor diye bakmak olacaktır. Bizce Avrupa Merkez Bankası bu gecikmenin stabil olup olmadığına bakıp bir sonraki toplantıya kadar bunu gözlemlemeye devam edecektir. Gecikmenin iki aydan uzun bir süreye sarkacak verilerin olması durumunda Draghi'nin önümüzdeki ay faiz indirme kararı çok muhtemel görünüyor. Ancak bugünkü toplantı neticesinde çıkacak karar ile ilgili beklentimiz easing, yani parasal genişleme politikasında ilaveler olabileceği yönünde. Bu durumda Euro'da bir miktar değer kaybı gözlenebilir. Analiz ve yorumlarımızın faydalı olmasını umuyoruz. İyi günler diliyoruz.
Tera F X'ten büyük fırsat. Forex işlemlerinizde sınırlı bir süre için dolar kurunu sabitledik. Bizde dolar bir doksan dokuz T L. Hemen sıfır iki yüz on iki üç yüz altmış beş on otuz dokuzu arayın. Bu fırsatı kaçırmayın. Tera F X, Forex'in Türkçesi.